Odamızdan çıktık. Şurada biraz kedi sevdik. Şu arabamıza selam verdik. Aha, kedi geldi. Minnoş, fıstık. Anne, bunu yesin ben kurban olayım sana. Gidiyoruz Mostar'a doğru. Kaldığımız yerde böyle havuz var. Yazın gelirsek belki bir gün gireriz. Arabamıza selam veriyoruz. Verdin mi arabaya selam?
Günaydın.
Günaydın.
Bize hizmet etti.
Sağ olsun.
Balkonlar boyunca sağ olsun. Sorun da çıkartmadı. Azıcık bastırayım ama.
Olsun, dert değil. Evet, bu noktadan şöyle aşağıya indiğiniz zaman gel gel şuradan gidelim. Buradan gizli bir yol. Kimse bilmez etmez. Herkes biliyor buradan fotoğraf çekilmiyor ama hani buraya nasıl giriliyor o biraz aranıyor yani. Birazdan daha detaylı bir şekilde girişini de gösteririm. Şöyle aşağı iniyorsunuz buradan ve nehrin kenarına çıkıyorsunuz. O herkesin fotoğraf çekindiği Mostar Köprüsü'yle. Bakın herkes nehrin karşı tarafında orada duruyor. Orası kalabalık. Bizim olduğumuz yerde kimse yok. Çünkü burayı bilen bilir. Başka kimse bilmez. Manzaramız da şu şekilde. Mostar'ın eski evleri. Şurada yeni bir köprü. Ve Mostar Köprüsü.
Günaydın Mostar'dan. Dün akşam geldik Mostar'a. Otelimize yerleştik. Küçük bir şehir turu yaptık. Oldukça güzel, hoşumuza gitti. Bugün sabahleyin ve gündüzüyle görmek istedik Mostar Köprüsü'nü. Çok güzel, çok hoş bir köprü. Gerçekten resimlerde görüyorum hep. Bir de Bosna-Hersek deyince hep aklıma Mostar geliyor. Mostar odaklı bir ülke. Burası 1566 yılında Mimar Sinan'ın talebesi Mimar Hayrettin tarafından ilk olarak inşa ediliyor. İnşa edilmezden önce buranın adı Bosna olarak, Hersek olarak anılıyor. Ancak köprü yapıldıktan sonra Mostar bölgesi olarak anılmaya başlıyor buranın ismi.
Hersek bölgesi.
Gerçekten de çevredeki evlerin dokusu, mimari yapısı İki minaresi tam bir Türk kasabasını andırıyor. Burası 93 Savaşı'nda,
Bosna Savaşı.
Bosna Savaşı'nda yıkılıyor, bombalanıyor. Hatırlıyorum ben de o tarihleri. Daha sonra 2004 yılında yeniden inşası yapılıyor. Yeniden şehre kazandırılıyor. Şehrin sağında solunda bulunan iki tane kulenin zamanında zindan olduğu, hapishane olduğu olarak kullanıldığından bahsediliyor. Oldukça güzel gerçekten. Bir de şunu da söylemeden geçemeyeyim. Bosnalı gençler Temmuz ayında bu köprünün tepesine çıkıp kendi cesaretlerini, güçlerini göstermek adına köprüden atlıyorlar. Yükseklik 24 metre köprü yüksekliği ve köprüden atlamayan erkeklere kız vermedikleri söyleniyor. Ne derece doğru bilmiyorum. Ama buradan gençlerin atlaması bir adet gelenek haline gelmiş.
Bu kadar anlatacaklarımız.
İyi günler diliyorum. Bir de yollarından bahsedeyim azıcık. Çok dikkatimizi çekti. Köprünün üzerinde yürümek biraz zor. Biraz değişik yapmışlar ve kaymayı önlemek amacıyla her 20-30 santimde bir aşağı yukarı çıkıntılı mermerler var. Ayaklarınızı onun üzerine basmak zorundasınız. Veyahut da aralara basmak zorundasınız. Yere bakarak yürümek zorundasınız. Diğer normal yollar da çakıl taşlarıyla bezenmiş. Oralarda da biraz yürümek zor. Sanki terapi yaparmış gibi. Alışacağız herhalde. İyi günler diliyorum herkese Mostar'dan.
Bir başka köprü Eğik Köprü. Burada bazı kaynaklarda şöyle geçiyor. Önce bu köprüyü yapmışlar. Bakmışlar ki oluyor. Oldu. Ondan sonra Mostar Köprüsü'nü inşa etmişler. Burası da bu savaş sırasında yıkılıyor. Ardından yine 2000'lerin başında Lüksemburg tarafından fonlanaraktan eski haline getiriliyor. Altından bak ördekler var güzelce. Banyo yapıyorlar. Eğik Köprü. Hangi köprü eğik değil ki? Diyebiliriz bu konuda. O bahsi geçen merdivenler bu. Gündüz gözüyle de şöyle bir göstereyim.
Şurası eski çarşı. Bakırcılar Çarşısı. Şöyle. Arka tarafına geçelim. Kaymadan gidebilirsek. Sorun. Demin de şuradaydık. Şu basamaklı olan yerdeydik. Hemen yanında şurası da Yunus Emre Kültür Merkezi. Binasının şemali, rengi falan ortama uyumlu, güzel yani. Su çok temiz. Bayağı temiz yani. Evet. Kaymadan şu merdivenlerden aşağı inebilirsek. Beni çek. Köprüden çıktık. Bakırcılar Çarşısı'na geldik. Dün kapalıydı buralar akşam. Böyle. Hediyelik eşyalar. Süsler, tişörtler. Öyle bir yer yani. İçeride de bakır döven biri var galiba. Köprüden çıkıp o dümdüz çarşıyı geçtiğinizde 93 Savaşı'nda ölenlerin bir mezarlığı var, şehitliği var. Gencecik insanlar savaş yüzünden ölmüşler. Şehirdeki bütün yapılar bu 93 Savaşı'nda yıkılmış. Bu cami de öyle. Yıkılmış hali bu. Sonradan tekrar yapılmış ve eski haline döndürülmüş yani şu an. Bosna Hersek'te Türkiye'deki gibi devlet tarafından bir imam görevlendirilmediği için yani imamlara bir maaş yok burada. O yüzden camiler sadece namaz sırasında açık. Onun dışında kapalı. Çünkü burada duracak kimse yok yani. Hani o yüzden hırsızlara karşı önlem için sadece namaz vakitlerinde açıyorlarmış. Geri vakitlerde sürekli kilitli camiler. Sebebi buymuş yani.
Burada caminin içi. Normalde girmek isterseniz 5 euro buraya giriş. Ama Müslümansanız <laughs> giriyorsunuz zaten namaz kılmak için.
Şeyi söyledik mi? Buradaki camiler devlet tarafından desteklenmiyormuş.
Evet.
Gerçi Türkiye'deki camiler de devlet tarafından desteklenmiyor. Ama görevli bir imamı da yok.
Cami görevli imamlar işte o.
Evet, maaşlı bir imamı da yok.
Aynen. O yüzden kimse burada durmuyor. Yani herkesin namaz saati dışında çalışması lazım. Para kazanmak için. Bu Karagöz Bey Camii'den çıktıktan düz gidince sonra şöyle bir pastane var. Yani bilmeyenler, bilenler bilmeyenler anlatsın. Çok iyi yani. Kıymalı böreği, peynirli böreği, tatlıları falan müthiş, harika. Geçen sene de bayılmıştık. Şimdi tekrar babamı getirdim. Tek kelimeyle süper.
Ben de bayıldım. Gerçekten çok güzelmiş.
Mutlaka gelin, götürün, gönderin yani. Şeyh Mahmut Bey. <laughs> Ama çok şey değil mi ya? Ya Bey.
Ne kadar yapmış ya?
Babe. Ama Şeyh Mahmut Baby. Şurası. Şu caminin yapımında çalışmış.
İmamlığını yapmış.
İlk
İmam.
imamlığını yapmış. Ve bu görev sırasında da vefat etmiş. Hemen şuraya gömmüşler. Burada da türbesi var.
Türkiye'de gaz mı veriyor? Ne yapıyor?
Biri atlamak için çıkmış. Çok da uzak bir noktadayız. Şöyle zoom yapsam ne kadar gözükür emin değilim. İnsanlar da kalabalık yapmış çevresinde. Bakalım atlayacak mı? Aha, ellerini açtı. Aha, atladı.
Oh my God. That was cool.
Helal olsun.
It looks like he's
Vallahi helal olsun. Su buz gibi ya. Evlendirin onu.
Hemen evlendirin baba birini.
Gidin kız isteyin ona.
Bir tane caminin bahçesinde Yunus Emre Kültür Enstitüsü ile beraber çalışan Kayseri Mesleki Enstitüsü vardı. Kayseri ile Mostar kardeş şehirlermiş. Buranın Ebru ustası Bosnalı biri. Bunlar onun eseri. Burası da bir kurs yeri. Adam Türkçe öğrenmiş. Çok iyi Türkçe konuşuyor. Burada Yunus Emre Kültür Merkezi ile ortaklaşa iş yapıyorlar. Burada Türkçeyi gençlere sevdirmeye, öğretmeye çalışıyorlar. Babam muhabbete devam ediyor. Ben şöyle kısaca anlatayım. Yunus Emre Enstitüsü ile beraber ilkokullara, ortaokullara gidiyorlarmış.
Burada Türkçe seçmeli dersmiş. İşte öğrencileri Türkçenin seçmeli ders olarak almalarını teşvik ediyorlar. Onlara işte bu sanatla ilgili, Ebru ile ilgili tanıtımlar yapıyorlar. Türkiye ile ilgili tanıtımlar yapıyorlar. Onların Türkçe olarak seçmeli ders seçmesini sağlıyorlar. İşte Almanca, İtalyanca gibi seçmeli dersler arasında bir de Türkçe var. Burada ve Türkçe öğrenmek isteyen oranı da yüksekmiş yani. Hani onların sayesinde, onların bu teşvikleri sayesinde. O yüzden reklamını güzel yapıyorlar ülkenin. Böyle Türkçe öğrenen gençler, Türkiye'yi seven gençler çoğalıyor buralarda. Zaten genel anlamda da Türkiye hakkında olumlu görüşler var. Herkes Türkçe'ye, Türkiye hakkında konulara hakim. Seviyorlar, seviliyoruz buralarda. Buralar bizim topraklarımız. Buralar bizim kültürümüzde yetişen yerler yani. Onların bu çalışmaları gerçekten takdire şayan. Bir şekilde emek veriyorlar yani. Orada da adamın konuşmasını çekmek isterdim ama bir konuya bir anda girdi. Kaldırıp kamerayı çıkartamadım. O yüzden böyle bilgileri sonradan aktarmak istedim. Bu şekilde. Yine biri çıktı atlamaya. Önce para topluyor. Sonra atlayacak herhalde. Ya kaç para alır burada? <laughs> Onu da adam kendine kaç para biçti bunun için bilmiyorum yani. Ama zaten atlayacak yani. Hani kafaya koymuş artık, ne toplarsa kar yani aslında bir noktada.
Kaç para olursa atlayacak, onu bilmiyorum.
Ha. Ya bence birileri vermeyi bırakınca atlayacak yani. Zaten atlayacak yani. Arada para topladığı kar yanına. Başkası parayı topladı. <laughs> Bu atlayacak herhalde. Haydi bakalım. Helal olsun. Havada durdu gibi abi ya böyle.
Hmm.
Gel oğlum. Yakaladı ama İnan bize de atar sonra. Dur bakalım öteki de atlayacak galiba.
Allah.